Asıl önemli olan menemeni yaparken domatesin kabuklarını soymaktır dedi. Aybaba ayrıca...
Bacım biraz öteye kayar mısın?
Ne? Ne kayması? Bu kim ayol? Yayındayız, yayında.
Erdal?
Tamam işte biz de onun için geldik. Allah Allah. Bir müsaade et. Şu yavruyu bir tut. Hadi yavru. Ablanın yanında. Hadi. Ablası bir tut yavruyu. Tamam.
Çok da tatlıymış.
Öteye gidemeyen aklın hükmüne son vereceğiz. Geçmişini yıkan, beton yığınları arasına sıkışıp kalmış olan aklın hükmüne son vereceğiz. Akıllı olanın her şeyi batırdığı, savaşarak silah tüccarları ve para babalarını zengin eden aklın hükmüne son vereceğiz. Her kesimden insanın şiddete maruz kaldığı, kimin gücü kime yeterse mantığıyla hareket eden aklın hükmüne son vereceğiz. Üç kuruş kazanmak uğruna tüm ömrünü heba eden, hayatını yaşayamadan bu dünyadan göçüp giden aklın hükmüne son vereceğiz.
Nasıl?
Akılla kirletilmiş bu güzel dünyayı yeniden güzelleştirebilmek için sizlere sesleniyorum. Tüm deliler, birleşin.